Ve biz CHP'ye bakarak değil, bu muhalif kitlelerin gücüne bakarak konuşuyoruz. Burada konuşmamızın sebebi de zaten budur yani.
Ama siz çok umutsuz bir de tablo çizdiniz. Yani %43 AKP'nin oyu. Öbür tarafta da bir %57 gerçeği var. Yani hep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olacağıyla ilgili artık bir teslimiyet, nasıl olsa oluyor gibi de bir hava doğuyor. Hiç mi umut yok? Yani bir %57'lik, hatta çıkarılacak bir adaydan adaya AKP'nin içerisindeki ılımlı oy verenlerin de tercih edebileceği bir aday mümkün değil mi?
Yani Türkiye'de ekonominin toparlanmasıyla, yani rakamların toparlanmasıyla, ekonominin değil, borsa rakamlarının toparlanması size bir şey göstersin. Bu da Tayyip Erdoğan Bey'e zımni dışarıdan bu Kürt Federe Devleti mi neyse işte bu büyük projeye bitirsin, sonuçlandırsın diye büyük bir destek var.
Evet.
Yani bu hükümetin yaptığı ne, ürettiği ne, borsanın haline. Borsa çıkmış, <laughs> uçmuş gidiyor hala.
Evet.
Dolar düştükçe düşüyor, dünyadan sıcak para giriyor. Bunlar size dünya bir şekilde bu bizim hani diktatör diye suçladığımız bu liderin yanında, bu çok nettir yani, alttan alta yanında. Hatta beli kırılmış bir lider dünyanın çok daha işine geliyor. Çünkü daha çok taviz vererek şey yapacak. Budur. CHP bir de bunlar benim en çok şey yaptığım, sıkıntıya düştüğüm yer, bütün bu seçimleri konuşarak, seçimdeki adayları konuşarak Türkiye'nin en önemli meselelerini, en devasa sorunlarını ya da dünyadaki büyük şeyleri görmüyoruz. Dünyada büyük şeyler var. Bunları göreceğiz. Yani çok sağlıklı politikalar oluşturmak için göreceğiz. Mesela CHP kitleleri kandırdı.
Evet.
Kalktı dedi ki ben dedi merkeze dedi, sağ merkezi de içime alacağım dedi. Sağ merkezi de içime alacağım. Büyük bir oluşumun içine giriyorum dedi. O yüzden sağdan da insanlar alacağım dedi, değil mi?
Evet.
Şimdi sağdan insanlar alarak sağ merkezi toplayabilir misin? Yani bu çok yanlış bir politika. Bu politikayı hiç bilmemek demek. Demirel doğduğu günden beri, iktidara geldiği günden beri sağcıları toplayarak mı, sağcı kitleleri toplayarak mı sağ siyaset yaptı? Hayır. Onun politikaları ağzındaydı. Onun politikalarına iyi bakalım. Demirel, yani sağa hakim olan düşünce, 50 yılına hakim olan düşünce, borçları sileceğimdir. Demirel ne diyordu? Borçları sileceğim diyordu. Faiz borçlarını, köylü borçlarını, çiftçi borçlarını, kredi borçlarını falan ya da azaltacağım. Ya da 7'den 5'e indireceğim, değil mi? Bu çok sağlıklı bir sağ politikadır.
Ama Çalışma Bakanı da sosyal güvenlik kurumlarının olan borçların yeniden yapılanmasıyla ilgili bir proje hazırlıyor şimdi yine. Yine aynı taktik.
Şimdi Türkiye'de siyaset yapan insanlar bu ülkedeki milyonların niçin AKP'ye oy verdiğini bilmesi lazım. Niçin veriyorlar? Hepsi borçlu olduğu için. 12 milyon, 15 milyon insan